Efendim nasıl değerlendiriyorsunuz? Sıkıntı var mı?
Çok kötü sıkıntı her şey yani. Yapacak bir şey yok.
Neden bu hallerdeyiz efendim?
Vallahi ben de bilmiyorum neden böyleyiz, neden böyle olduk.
Kime oy vereceğiz 2023'te?
Hiç bilgim yok yani.
Daha önce kime verdik?
Daha önce AKP'ye vermiştim.
Pişman olduk mu?
Yani aslında pişman değilim.
Yine veririm diyorsun.
<laughs> Yine veririm, evet.
Peki çoluk çocuğun gelecek bırakabileceğim çoluk çocuğuna bu şartlar altında.
Yani bilmiyorum.
Abla niye veriyorsun kurban olayım söyle ben de bileyim. Neden veriyoruz mesela? Senin refaha kavuşturmuyorsa neden veriyor bir vatandaş?
Yani şimdi CHP iyi mi sizce peki? Ben siz.
Niye kötü mü abla?
Yani AKP şu anki duruma göre en iyi AKP yani.
Nereden biliyoruz bunu? Nereden bu kanaate vardık?
Eskiden çünkü CHP günleri yaşadım, benim yaşım küçük değil yani, 40 yaş.
Kaç yılında yaşadınız CHP yıllarını?
Yani küçüktüm, hatırlıyorum ama o günleri de hatırlıyorum yani, çok iyi bir durumda değildik o zaman da yani.
CHP ne zaman iktidara geldi ablam? İktidara gelmedi ki CHP.
Hayır, CHP zamanları vardı.
Yok, Ecevit'te koalisyon vardı, sol vardı.
Evet vardı, o zamanlar vardı.
Nasıl kötü müydü o zamanlar?
Tabii ki çok kötüydük. Yani biz kapıyı açamıyorduk. PKK'lılar ortalıkta geziyordu yani korku.
Nerede geziyordu PKK'lılar?
Ben Iğdır'da doğdum büyüdüm. Iğdır'da gördüm yani. O durumları yaşadım.
Şimdi pahalılıktan çıkabiliyor musun sokağa? Eskiden PKK vardı. Şimdi sokakta çıkabiliyor musun sokağa pahalılıktan?
Ya bu pahalılık aslında AKP ile ilgisi yok bence. Herkes kendi piyasayla ilgisi var.
Kimle ilgisi var?
Yani herkes ekonomi sorumlusu şöyle, ben belediye ile ilgisi yok yani, bunu insanlar yapıyor, kendileri yapıyor yani.
Ekonominin sorumlusu kim ablam?
Ben öyle düşünüyorum.
Niye denetlemiyor peki?
Yani denetledi diye diyorum, ceza veriyor ama kiminle baş edemiyor ki? Hangi bir insanlarla
Baş edemiyorsa baş eden gelse olmaz mı?
baş eden kim gelecek?
Bir sürü kişi var.
Yani inşallah hayırlısı neyse olsun diyeyim.
Peki değişim şart mı?
Değişim şart tabii ki de, böyle olmaz yani, bir şeyler yapılması gerekir.
Yani farklı bir hükümet, farklı bir kişiyi seçecek miyiz? Değişim şart mı? Bunu söyleyeyim.
Yani aslında zaten bence insanlar CHP'ye oy verelim diye böyle yapıyorlar bence. Yani veya farklı değişiklik, hani bu piyasayı insanlar böyle yapıyor.
Yapma abla, nasıl yapıyorlar? Bütün esnaflar CHP'li mi o zaman?
Ben öyle düşünüyorum. Yani bütün esnaflar değil, geneli bazıları diyelim.
Peki benzine kim zam yapıyor?
Ya benzin piyasaya göre
Hükümet yapıyor. Şu anki hükümet yapıyor benzine zamı. O da mı CHP gelsin diye zam yapıyor?
ya zaten benzini bahane ediyorlar şu an, hani benzin hariç.
İşte neden zam yapılıyor?
Ay, sürekli yapılmıyor ama şimdi benzini bahane ediliyor.
Abla kaç lira biliyor musun benzin litresi?
Vallahi araba kullanmadığım için bilmiyorum. Ama AKP değiştirmek için, yani bir şeyler yapmak için millet kendisi öyle yapıyor. Hani sırf başbakan buradan gitsin diye öyle yapıyorlar. Yani insanlar bu zamı kendileri yapıyor.
Öyle bir şey yok abla. Kimse gitsin diye yapmıyorlar. Hayır. Hayır abla, olur mu öyle bir şey?
Piyasayı takip ediyorum.
Tek adam rejim var. İstediğini denetleyebilir, istediğine ceza kesebilir, istediği süpermarketi de kapatabilir şu anki başımızdaki. Öyle bir şey yok abla. Kur yüksek olduğundan dolayı, paramızın değeri olmadığından dolayı her şey yükseliyor.
Yani ben bunu
Dolar yüksek abla çünkü her şeyi dışarıdan bağımlı, dışarıya bağımlısın, dışarıdan aldığın için yükseliyor.
yani inşallah başbakanımız bunun için bir şeyler yapar.
Anlatabildim mi abla?
Onlar da yapar.
Yapabilecek mi ama? 19 yıl oldu.
Neden yapar? Hayır ama yeni oldu bu piyasa, yeni böyle oldu. Daha önce böyle değildi. Son bir senedir böyle. Yani gayet güzeldi yani her şey.
Sene değil, pandemiden beri böyle. Nasıl
Hayır, pandemin girdikten sonra,
pandemiden önce euro ne kadardı?
hayır, şimdi pandemin girdikten sonra öyle olmadı. Pandemi şu aralar yükselmeye başladı her şey.
Nasıl şu aralar yükseldi?
Hayır, daha önce böyle yüksek değildi.
Niye? 2 seneden beri euro 17, 15, 18.
Hayır değildi.
Sen 2-3 sene önce yediğin kaymak 6-9 lirayken şu anda kaymak 27 lira.
Ama son zamanlarda
Bunu sen mi yapıyorsun? Markette sen bir market sahibisin.
bunu marketçiler yapma,
Sen market sahibisin değil mi? Sen bunu nasıl kendi kendine 27 lira yapabilirsin? Yapamazsın. Bu BİM.
bunu şey malzemeciler yap.
BİM kimin? Kimin BİM? Bir devlet markası değil mi BİM? BİM Aktüel kimin markası bu? Özel bir marka mı?
Devlete ait değil diye biliyorum ben.
Nasıl devlete ait değil?
Tarım kooperatifleri devlete ayrı.
Tamam
Tarım kooperatif.
Tarım
tamam aynı fiyat, hatta daha pahalı. O niye değişik değil?
Orada daha pahalı abla.
Daha pahalı.
Hayır, ben kendim gidip görüyorum.
Hep aynı fiyatlar, değişen hiçbir şey yok. Aynı marka, aynı fiyat. Söyle bana neden?
Yani ben
Bak ben geldiğim zaman, bak 10 yıldan beri bak ben Bulgaristan vatandaşıyım. Geldiğim 2011'de bir çikolata, bir kek 10 kuruşken şu anda bir kek 1.75 kuruş.
şu anki piyasa çok kötü. Böyle olsun istemiyorum. Zaten bir değişiz.
Benim memleketlim gelip buradan alışveriş yapıp gidiyor. Anladın mı? Sen eskiden oradan gidip alışveriş yaparken şimdi benim memleketim gelip buradan alışveriş yapıp gidiyor. Neden böyle? Bak ev sahipleri acımasız. 2500 lira kira ne demek?
Başbakan ya, engel olsa ya. Sen neden bu insana niye bu kadar kira sunuyorsun?
Sahibine nasıl engel olsun ki? Yani ne söylese ev
Mesela
Her şeye
sahipleri ne yapsın?
diyecek ki abla bankaya yatır diyecek.
engel olabilirken,
Kirayı bankaya yatır, kira 1000 lira olacak diyecek.
evet,
Aslında evet, keşke öyle bir şey yapsa.
Mantıklı bir şey değil mi abla?
Evet.
yapabilir. Sen tek baştayken her insan her şey yapabilirsin, değil mi?
Bugün yapar hatta.
Ben şimdi başbakan olsam, tek bir insan yönetsem, ben asla sana 2,5 milyarlık kirada oturacaksın diye bir mevzu olamaz. Niye el alem orada yurt dışında refah içinde yaşarken niye ben sana eziyet çektireyim? Niye 2000 lira ben sana kirada süründüreceğim? Sen sadece 5500 lira asgari ücret vereceğim. Sen BSH'ta ya da öyle çalışabilirsin. 10 milyar 15 milyar maaş alabilirsin. Ama başka insan temizliğe gider, o parayı alamaz. Bir çocuk annesi tek başına dul bir kadın mesela, 3 çocuk annesi mesela atıyorum, o parayı alamaz. Her yerde bir kadını işte alamıyor maalesef. Bir ayrımcılık var. O şu anda atıyorum 60-70 yaşında. Daha genç bir insan başa geçip yönetmesi lazım. Ne olursa olsun, kim olursa olsun.
Aynen.
Bunun CHP ile ya da şuyla buna hiçbir alakası yok.
Ben CHP'nin kazanmasını istemiyorum. Diğer partiler olabilir.
Ben de öyle
HDP de olmaz.
Neden istemiyoruz abla CHP'nin kazanmasını?
ben nedenmiş o?
Çünkü başında duranla şey
Ne var?
Ne alaka?
Ne var başında duran da abla?
sevmiyorum. Yani
Ben de senin olanı sevmiyorum ama
Başında duranı görmüşler daha önce ülkeyi yönetmiş, kötü yönetmiş, ondan hiç yönetmedi ki.
Ne zaman yönetti abi ülkeyi? Başında duran. E tamam, birazdan dedin ki yönetti dedin, iftira attın ama.
Hiç yönetmedi. Öyle zannediyorlar işte, öyle zannediyorlar.
Ha pardon abi.
Ha öyle zannediyorlar maalesef. Adam hiç başa gelmemiş ki. Hiç başa gelmemiş ki adam ama millet gel gelelim öyle diyor. Sanki bundan önce Erdoğan'dan önce ülke yönetilmiyordu. Biz açlık, sefildik. Değil mi? Yani hiç cumhurbaşkanı falan gelmemişti. Kabile devleti gibi yönetiliyorduk.
bu devlet sana
Erdoğan gelince ülke olduk ya.
sundu. Bu devlet sana kimden kaldı?
Peki abi şeyi sorayım.
Atatürk'ten kaldı tabii.
Vatandaşlık verilen mülteciler var abi. Bunlar oy
Ya ben
Kim kurdu bu dünyayı?
kullanmalı mı?
şimdi bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ben
Versin benim ülkemde adam oy. Ne yapmış? Vatan için savaşmış mı? Askere mi gitmiş?
Maskeli savaşıyor ama onun için.
İşte ben de diyorum ya, ne yapmış adam? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını almak bu kadar kolay mı? Benim dedelerim bu memleketi savaşarak kazanmış. Ben askerlik yapmışım 18 ay. Elin Suriyelisi geliyor, 250 bin lira para veriyor, vatandaşlık alıyor. Biz de gidelim alalım. Hollanda verecek mi? Almanya verecek mi? Vermeyecek.
Teşekkür ederim abi.
biri çıksın oraya, yemin ederim veririm.
Sen onun eline sundun artık onu, o şansı verdin.
Ah şey yapsın arkadaşlar.
O tek adamını sen seçtin, anladın mı? Bu saatten sonra sen bir şey yapamazsın. O vefat etmeden sen ona bir şey yapamazsın, anladın mı? İsterse 80 yaşında kalsın.
Keşke
Oradan onu kaldıramazsın.
istifa edip
Bak Almanya'da 1500 euro asgari ücret alıyorlar. Burada kaç para yapıyor? 18 milyar asgari ücret sana neden vermiyor bu adam da sana 5500 lira veriyor. Niye bu telefonlar, ayakkabılar şu anda orijinal ayakkabı eskiden 250-300 lirayken şimdi niye 1000 lira, 1200 lira? Niye ben dandik ayakkabı giymek zorundayım? Ya da üstümdeki çakma şeyi giymek zorunda değilim ben.
Yani ben inansam ki CHP'nin başındaki bu her şeyi değiştireceğini bilsem hiç düşünmeden veririm.
Affedersin ama
İşte bir denemek şart mı
Gerçekten hiç
bak,
abla? Bir
demeden.
affedersin ama
denemek şart mı?
Ya daha kötü olursa?
Ya daha iyi olursa ama gaybı sadece Allah bilir.
Korkuyorum. Ben o insana güvenmiyorum.
bak.
Peki şimdi daha iyi.
Kötü olabiliriz ya? Daha ne kadar kötü olabiliriz abla?
Hayır.
Şu anda iyi mi? Yani şu anda ülkenin ekonomisi beğeniyor musunuz?
Bir dakika abi, lafını ballan kestim. Götü boklu Suriyeli bile senin burasını beğenmiyor. Yurt dışını istiyor, anladın mı? Sen şu anda ona bakıyorsun. Senin çalıştığından kesip ona veriliyor, anladın mı? Senin yediğinden bak, elektrik 40 lira mı harcadın? 80 lirayı senden kesiyor, vergi ödüyorsun. Eskiden böyle bir şey var mıydı? Geçen sene 500 lirayken doğalgaz şu anda bu sene sana 1000 lira, 1200 liraya patlayacak sana. Doğalgaz mı, elektrik mi, su mu, doğalgaz mı, boğaz mı? Ben bu ay 1400 lira mutfak masrafı yaptım ve şu anda bitti. 300 lira.
Durum şu an çok kötü zaten.
Evet kötü. Neden?
Kötü. Hani bir şeyler yapılması lazım.
Sebep kim? Yapılması lazım. O adam emekli olup onun yerine başkası geçmesi lazım.
Yapılması lazım.
Neden euro şu anda 18 lira? Kim buna yapıyor? O yapıyor. Ben yapmıyorum.
Yani bu şekilde olmaz. Gerçekten bu şekilde olmaz.
İnsanların bu kadar acımasız olmanın sebebi o.
Herkese acımasız olmuş şu an.
O.
Şu an herkes acımasız.
Allah razı olsun babamdan. Mecbur, o bana bakmak zorunda değil. Elin adamı Allah'tan 1000 lira kiraya tutuldu. Ben 28 yaşındayım ve babam bana ömür boyu bakmak zorunda değil. Ben şu anda oraya 1000 lira kira veriyorum. Herkes 1000 lira kira verse şu anda çok rahat edecek. Bak, 3 çocuklu bir baba var benim eniştem. Şu anda deli gibi kira arıyor kendine. Çünkü ev sahibi istemiyor. Halamın kızını yaka paça evden attırdılar sözleşmesi var diye. Şu anda oraya 1500 lira ödüyorken kadın oradan çıkarttı. Ne kadar rutubetli bir ev, 3 milyar istedi kadın. Yazık, günah değil mi?
5 ayda ikinci kirayı yaptı. Kadın 5 ayda 5 ay önce yaptı, bir daha yaptı, tekrar kira zam yaptı. Evet, ikinci zamı yaptı senesi dolmadan yani.
Daha çağdaş bir zihniyete sahip olun.
Ya değişim böyle
Yurt dışında azıcık bak, yurt dışında azıcık yakaryakıta zam yapmaya kalkmış Fransa'nın başbakanı, ayaklandırma yapıldı. Ve burada 80 milyar insan ağzını açamıyorsa yazıklar olsun.
Kim böyle oluyor? Her şeye kabullanıyoruz.
Yok, kabul etmek değil.
Ediyoruz.
Birisi konuştu mu
Kimse
Arkadaşlar siz neyi
hemen direkt cezaevine gönderiyorlar.
ayaklanmıyor.
tartışıyorsunuz ki alın.
Kimse ayaklanmıyor. Ne yapıyor?
Hemen birisi konuştu mu cezaevine gönderiyor.
Kabul ediyor.
Gençler
Kabul ediyor herkes.
Kimse korkusunda konuşamıyor ki.
yaklaşık. Arkadaşlar bakın size bir şey sorabilir miyim?
Herkes, kimse memnun değil ki halinden
Dostum.
Elim mahkum.
zaten.
Elim mahkum. Susarsan elim mahkum. Alıp seni direkt iç.
Hayır, kimse susmuyor.
Susuyorsun.
Tamam da siz şu anda AKP'yi savunuyorsunuz da AKP bu ülkeye ne yaptı?
Bir şey daha söyleyebilirim arkadaşlar. 6 ay sonra bakın burada bir sürü genç var.
Yo yo, AKP bu ülkeye ne yaptı bir söyler misin?
Bir saniye, bir saniye. Ya hanımefendiye bir şey deme. Hanımefendinin kendi bildiği bir şey vardır. Bakın şöyle bir şey yapın. Bu kadar insanlar var ya. Bu insanlar 6 ay sonra gitsinler, onu aşağı alsınlar. Bu kadar basit. Veya benim gibi 50 yaş üstü hepsi ölsünler. Çünkü onların zekası o kadar. Benim gibi 50 yaş üstü arkadaşlar kusura bakmayın. Ben de 60 yaşındayım. Buranın mafiyetleri vardır. Bu bölge ya da %80 bir yerde ona geliri vardır. Yoksa 20 yıldır 20 yaşındaki gençler çıksınlar. AKP'den önce biz aç mıydık? Hayır, aç değildik. AKP'den önce he? Ya rahat da olmasak buradan daha iyiydik. Yani ben 12 lira askeri ücret alırken 12 o zaman milyondum. Ben kiramı veriyordum. Masrafımı yapıyordum. Dinleyin bakın, masrafımı yapıyordum. Ondan sonra geri kalanı götürüp evimde karıma veriyordum. Diyordum ki bu bizim harçlığımız ay sonuna kadar. O zaman benim aldığım 9 tane çeyrek 12 milyona. Şimdi sen alacaksın 2,5 tane. Ha derler 10 milyon, 15 milyon yapsa da ne olur arkadaşlar? Bakın hepiniz iyi düşünün.
Yetmiyor ki, yine yetmiyor.
AKP 15 milyon yapsa da biz geçinemeyiz. Niye? Bir marul 10 bin lira, bir roka 10 bin lira. Şimdi çarşı şeyden geliyorum. Ya bir meyve 30 lira, bir sebze 30 lira. Yani hepiniz bağırın ama bağırmakla iş çıkmaz. Tamam mı? Bak küfür etmeyin. Küfür etmeyin. Hanımefendi haklıdır. Hanımefendinin belki bir çıkarı vardır. Ona da saygı duyarız. Ama şöyle bir şey. Sen geçiniyorsan ne mutlu sana. Burada 50 kişi geçinmiyor.
Hayır, ben halimden memnunum da demiyorum.
Eskiden bir
Ben
Memnun değilsin sen.
kişi bakıyordu bir aileye de
halimden memnun değilim. Bu şekilde
Sadece sana bir yerden
şimdi 3 kişi
olmaz zaten.
gelir geliyor kurban olam.
bakamıyoruz ya.
Bu
Yok be.
Gelir geliyor sana.
şekilde hiçbir gelirim de yok.
Bana niye gelmiyor?
Değişim
Hiçbir gelirim de yok.
Bakın ben emekliyim.
zamanı geldi, değişim zamanı. Ama sen diyorsun ki ben CHP'nin gelmesini istemiyorum.
Dinle dinle.
Niye istemiyorsun? Değişim zamanı geldi.
CHP'nin başındaki
Tamam istemeyebilirsin.
He?
CHP hepsinin aynısını yapıyor be.
Ben CHP'liyim. Sen istemeyebilirsin.
Hepsinin aynı.
Öbürü İYİ Partili, öbürü HDP'li isteyebilir.
Hiç birbirinden düzgün yok yani.
kim Allah aşkına düzgün bir insan gelsin de ben ona
Ama şöyle bir şey yap.
Yok işte hepsi aynısı.
yemin ederim vereceğim.
Siz kendinizi ileri insanlar görüşüne koyuyorsunuz.
Yemin ederim oy vereceğim. Ben şu an hiç kimseye güvenmiyorum.
Ama biz sizden
Başa
Ama
ileri değiliz.
geçen kendini düşünüyor.
şu anki halinizde
Hiç kusura bakma hanımefendi.
Başa geçen kendini düşün. İnsanlar düşünen yok. Herkes kendini
Ben
hayır, şu anki
cebinde oluyor be.
emekliyim, eşim emekli, oğlum mühendis. Tamam mı? Üçümüz aynı evde oturuyoruz. Sana yemin ederim ben bazen hesap yapıyorum. Ya ben parayı nasıl götüreyim? Ya parayı götüremiyorum bir yere.
Geçinemiyoruz.
durum çok kötü. Herkes bir şey yapması lazım.
E o zaman niye memnunsun? Niye memnunsun?
Memnun olduğumu söylemedim.
Söyledin. AKP'li olduğunu söyledin. Eyvallah. Neden? Bir neden göster bize, bir neden.
De ki benim elimde tuttuğum bir neden şu, ben AKP'liyim de.
Ben seviyorum.
Bak sebep 10 yıl önce 2007'ye kadar burada %80 AKP'liydi. Niye Tayyip Erdoğan çıkarken bir yüzüğüm var dedi. Ama şimdi dünya liderler arasında 7. sırada. Zenginler içinde 100. sırada. Hadi alın konuş sen konuş.
Abi ben bir konuşabilir miyim ya?
Ama
Helal olsun.
İnşallah yayınlarsınız.
Helal olsun. Şahsen Abi şimdi şahsen hanımefendi dedi ya, bir şeyler yapmalısınız diye.
hepinize teşekkür ederim.
Bu millet şimdi görüyorsun. Ben gidiyorum. Bak ben kendim 19 yaşındayım. Daha yeni girdim. 12 saat boyunca fabrikadayım. Ben daha ne yapayım? Eve geliyorum, yatıyorum 5 saat. Hadi 1 saat telefonda. 5 saat yatıyorum, geri işe gidiyorum. Ben ne yapayım şimdi daha?
Ne kadar çalışırsa çalışsın çocuk ev sahibi
Alabilir miyim?
Yetmiyor.
Peki bundan yıllar önce Erdoğan ne dedi?
Ne dedi?
Bil ki bir gün dedi zengin olmuş.
Helal olsun. Doğru aynen, helal olsun.
Aynen.
Dedi mi demedi mi?
Helal olsun. Abi dedi ya bir tane yüzükle çıktım. Evet. Daha fazlası varsa diye.
Altından bizim karnımız doymuyor.
Ha? Adam bir yüzükle çıktı, sarayda oturuyor adam.
Bunu ben söylemedim. Erdoğan'ın sözünü konuşuyorum.
Evet.
Daha neyin AKP'nin peşinde bu insanlar, bunu da anlamış değilim.
İşte Şimdi 5 kişi bir aile geçinemiyorsun.
Değilim.
Eskiden
arkasında olsunlar. Onlar çünkü fayda görenler.
İnsanlar ev sahibi bile olmuyor. Kiralarda sürünüyorlar.
Teşekkür ederiz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomi var. Türkiye'de ekonomi mi kaldı?
Neden bu hallerdeyiz abi?
Tek kişi yönetiminde. Başka ne var? Her şeye bir kişi karar veriyor. Bizim ailemizine yatacağımıza bile o karar verecek neredeyse. Yani çocuk yapacağımıza karar veriyor. Her şeye karar o veriyor.
Ne oldu abi, mevzu ne?
2023'te kime oy vereceğiz?
Vallahi bu geçsin de kim gelirse gelsin biri.
Var mı aklında bir isim abi?
Var tabii, herkes aklında biri vardı yani.
Abi Cem Uzan ya, en iyisi Cem Uzan abi. Cem Uzan. Ben başkasını bilmem abi. Cem Uzan en iyisi.
Yani.
Şimdi abi bak, adam her şeye vergi adında bir şeyler söylüyor diyor. Buna vergi, şuna vergi. Şimdi ben adım atıyorum, korkuyorum abi şimdi ben vergi vereceğim diye yani.
Bu kadar hırsızlık yapılıyor.
Ya hakikaten de abi bu kadar olmaz yani.
bir tanesine Soruşturma açılmıyor. Böyle bir şey var mı dünyada? Başka bir yerde olsa insanlar intihar eder ya.
abi bak çok yakın bak 2023'ten sonra hala bu iktidarda bu şekilde devam ederse ben sana söyleyeyim, aldığımız nefese vergi vereceğiz.
Aynen öyle.
Aynen öyle abi. Bak aldığımız vergiye gerçekten de şey yapacağız yani. Aldığımız nefese vergi vereceğiz. Ki bu yanlış bir şey abi. Yanlış bir şey.
Nasıl değerlendiriyorsun? Problem var mı?
Biraz var abi ya, biraz pahalılık var.
Neden bu hallerdeyiz sence?
Vallahi şöyle söyleyeyim, oğlum çekme. <clears throat> Vallahi şöyle söyleyeyim, ne bileyim, her şeye durmadan zam geliyor, alım gücü zorlaştı. Öyle yani.
Peki nasıl düzeliriz? Çare nedir?
Çare galiba yönetimin değişmesi lazım.
Yerine kimi getirmemiz lazım daha iyi olması için?
Ben Fatih Erbakan'a vereceğim, şansımı onunla deneyeceğim abi. Bakalım hayırlısı yani.
Neden Erbakan, Fatih Erbakan, yeniden Refah?
Ya bir deneyelim abi ya. Madem böyle gitmiyor. 20 senedir hani iyiydi. Sonradan biraz kötü oldu ama bir de böyle deneyelim bakalım. Ben ona oyumu vereceğim bu sefer. Çünkü hep AK Parti'ye verdik. Şimdi bir de değiştirelim bakalım nasıl olacak abi.
Teşekkür.